Dürtüklemezsek 100 yıl uyanacağı yok. Hadi ayıl bakalım arkadaş. İç bedava viskiyi 24 saatsiz. Hey, kımılda biraz kımılda!
Ah!
Yasemin'le randevum var. Babasıyla konuştuysa gidip isteyeceğim.
Ya topunuzun canına şerbet! Bırakın beni rahat be!
Ne halin varsa gör. İstersen hiç kalkma.
Buz gibi şerbet, 32 dici trompet çal. Hoş geldin be kardeşim! Sabah sabah teşerrüf ettik. Yani ha, şerefimiz itibar kazandı demek istedim. Aa! Ustura değil mi bu? <laughs> Çok güzel. Benim de tıraşım uzamıştı. Aşağıdan gönderdiler değil mi?
Yukarıdan.
Yukarıdan mı? Niye?
Azrail'den yani, canını almaya geldim.
Ah, bende can mı kaldı be kardeşim? Ben zaten ölmüşüm. Şey yani senin anlayacağın ben ölü doğmuşum. Bak sen sakın sinirlenme, sakin ol. Çünkü sinir ve sakinlik yani çok sıhhate zarardır. Bir kahve söyleyeyim sana.
Dur, dokunma telefona!
Ama çok güzel fal bakarım abicim.
Önce hesabımızı temizleyelim.
Ya hesaptan 5 sene üst üste sınıfta çakmış adama hesap sorulur mu ya? Para dersen bak, ne diyorum sana, aramızdan bir kara kedi geçti, o gün bugün meteliğe kurşun atıyorum ben.
Para değil, Yasemin'in hesabı.
Ha, Yasemin, <laughs> o işte çok uzadı be, çok lastik oldu be kardeşim. Kaldır şunu ya, kaldır, kaldır, nedir öyle ya?
Yasemin'den vazgeçersen bunlar senin olur.
200, 300, 400, 500, 600, 700, ya vazgeçmezsem 800, 900, 800...
Uçar boynun.
Ha? Ha, 109, peki yani affedersin bu kaç bangonot yani?
10.000.
10.000, 10.000, 10.000, 10.000, daha bin, daha bin. <laughs> Yani kusura bakma abicim, alınmışı daha pahalı da ondan. Yoksa idare etse senin gibi abicime canım feda, ne olacak?
15.000.
<laughs> Ha bak, senin güzel hatırına bir sevap daha işleyebilirim. Çünkü ben aç gözlü bir adam değil, tok gözlüyümdür. Çünkü para neymiş abicim, para nedir? Bu kağıt parçası işte, para para kağıt. Ondan sonracığıma kefenin cebi yok ki abicim, paraya ehemmiyet sallamayacaksın böyle. <laughs> Para nedir ya, nedir? Kefenin cebi yok, gevşek olacaksın hayatta, don lastiği gibi olacaksın böyle. Uzayacaksın yani gerçi.
Yalnız Yasemin'e bir daha sokulursan kendini ölmüş bil.
Biliyorum, biliyorum. <laughs> Zaten o mahkeme duvarı suratlı acuzenin yüzünü görenin ömrü kendiliğinden kısalır be! Şeytan görsün yüzünü, hadi git gör. <laughs> Ulan namussuz para, ulan, ulan peşinden koşarız tazı gibi kaçarsın değil mi inek? Fakat sırası gelince de nasıl böyle sırnaşırsın yavrum! Allah gönderdi seni bana, Allah'ım yarabbim! Hepsini cebime koyayım, Allah'ım bu cebime de koyayım, bu cebime de koyayım, öteki cebime de koyayım Allah'ım bu cebime.
Osman amca geliyor, hani nerede? Ah, Osman amca!
Bana bak, aşağıda takside paketler var, gidin araklayın ulan onları hadi!
Dün gece gelmeyince meraktan öldüm.
Dün gece şanssızlığı öldürmekle meşguldüm. Artık şeytanın bacağı kırıldı, bundan sonra para olupla.
Büyük Allah!
Hüsnü Bey merkebi teşrif ettiler mi?
Neredeyse gelir.
Geleceği varsa göreceği de var devenin. Ey cemaat-i müslümin! Duyduk duymadık demeyin! Bu gece Sayın Hüsnü Bey devesinin şerefine şahane bir eğlenti var. Konak süslenecek, kayıntı ve bilumum tekel müskiratı en gani tarafından bendenizden! Çam sakızı çoban armağanı, sana layık değil ama!
Beni utandırıyorsun Osman. Piyango çarptı galiba ya da devlet kuşu kondu başına.
Başıma bir kuş kondu ama başka bir kuş. Üzümünü ye de bağına boş ver. Düşünmeye de antrak. Bu gece sadece gül eğlen. Ne demişler? Derdin varsa eğlen, borcun yoksa evlen.
<laughs> Ne iyisin Osman!
Hadi! Çek, çek, çek! Çek şuradan be! Hadi! Ha, hoş! Allah! Bu ne rezalet be! Ulan sizde din, namus yok mu? Utanmıyor musunuz be? Evvela borcunuzu, bana olan borcunuzu ödeyin! Ne sana, ne sana! Çekil, hadi, çekil! Şuraya bak, bizim parayla o, gel keyfim gel, bir de utanmadan karnı şişirmiş ha!
Aa, ne var?
Durun, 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 durun. Ne var, ne var? Ha?
Yaşasın Osman Bey! Osman Bey'miş! Bana bak, seni hapse attırayım da gör!
Oğlum bizim beyliğimiz seninki gibi böyle tefecilikten, ölü soygunculuğundan, arakçılıktan gelmiyor. Bizim beyliğimiz yüreğimizde, yüreğimizde. Al bakayım. Bu amcamın borcu. Bu fakir fıkaranın borcu. Bu benim borcum. Bu da bahşiş, üstü sende kalsın. İnşallah bu paralarından da tabutuna çivi alırsın.